Merhaba arkadaşlar, bu duyuru videosu duyuru üç olarak e, çok teşekkür ederim. E, abonelerimiz iki günde iki tane abone oluyor. E, daha çok olursa çok sevinirim. E, biliyorsunuz eskiden e, ismim böyleydi. Onu değiştiremiyorum. Bir süre değişmeyecek. Aslında ismim benim Magma. E, böyle Game Maker serisine başladım. Aslında yani bir tane daha yapmıştım da onu da yükleniyordu. Bilgisayar kapanmış güncelleme nedeniyle. Ee, bu şey videosunda da e, neydi? İşte duyuru videosunda e, size çok teşekkür etmek istiyorum. E, kanalımı izleyen herkese, e, kötü yorum yazmayan, iyi yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, gittikçe sayılarımız çoğalıyor. Bay bay.